Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, yerel seçimler öncesinde çalışmalarına devam ediyor. Fethiye Otogarı'nı ziyaret eden Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, esnafların hem sorunlarını dinledi hem de projelerini anlattı. Yeni otogar çalışması hakkında bilgiler aktaran Başkan Adayı Kökten, istişareler sonucunda en iyi yeri belirleyerek bu hizmeti hayata geçirmek istediklerini söyledi.
Evet başkanım, bugün otogar esnafını ziyaret ettiniz. Şoförlerin sorun ve taleplerini dinlediniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, otogar esnafımızla birlikteydik. Hepsini tek tek ziyaret ettik. Onlarla birlikte e, neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Ve ortak fikrimiz aynı. Aynı dili konuşabiliyoruz. Şehrin çok içinde kaldığı için otogar, onlar da yeni bir otogar yapılması tarafındalar. Ve şehrin dışına alınması tarafındalar. Projemizi çok beğendiklerini söylediler. Projemizi ciddi bir şekilde ivedilikle çözülmesi gerektiğini ve yapılması gerektiğini söylüyorlar. Onlar da bu konudan rahatsızlar, şehrin içinde kalmaktan. Dolayısıyla önümüzdeki bir Nisan itibariyle Büyükşehir Belediye'miz ile birlikte, Sayın Profesör Doktor Aydın Ayaydın ile birlikte el ele vereceğiz ve buradaki tüm esnaf arkadaşlarımın sorunlarını çözeceğiz. Yeni yerine taşımak için bir an evvel projemizin startını vereceğiz.
Evet başkanım, hatırlatmak amaçlı otogar nereye taşınacaktı bölgemizde?
Ee, çevre yolunda e, mevcuttaki yerini biliyorsunuz zaten. Ama orayla ilgili de sıkıntılar var bildiğim kadarıyla. Ee, alternatif yerler de olabilir. Sonuç olarak buradaki esnaflarımızla birlikte, yani burada şunu yapmamamız gerekiyor. Bizler nereye olduğunu belirlemektense buradaki esnaflarımız, buradaki bu işi yapan vatandaşlarımız ile birlikte en doğru yeri, en doğru alanı birlikte beraber karar vermemiz gerekiyor. Biz onlarla birlikte karar vererek en doğru yeri bulup oraya yapmayı düşünüyoruz. Ha, really?
Yes, from Kalkan Kaş.
Welcome to Kaş.
Yeah, but uh,
Where you want to start?
I hope I started Dilikina Afi.
Ha, okay.
But earlier I went from Ovacık.
Good way, good way. Ovacık, yeah. To uh, Montana. Montana Hotel to start. Uh,